Üfledi, bu tarafa gitti. Onur hadi yakala yakala yakala. Aa, çok uzağa gitti, bir daha. Hadi üfle. Sen de harika.
Dur Onur bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle.
Devran ne yapacaksın? Ne var elinde? Ya oğlum siz niye her şeyi aşağı atıyorsunuz? Onur baksana çöp attı. Sen suyu döküyorsun. Niye böyle yapıyorsunuz? Bak bak bir yaramaz daha geldi. Sen ne yapıyorsun? Bak bak o da su döktü. Yapmayın.
Onur sabırsız mısın? Al bakalım sen de ilacını iç. İçtin mi? Nasıl tadı? İyi iyi. İdare edeceksin, öyle bir şey yok. Su, su içme ama ya. O zaman ilaç etkisini gösterir. Onur çabuk buraya gel dedim Onur. Neredesin? Tamam sen bilirsin, kapattım ben de. Geliyor Onur, geliyor. Geldin mi? Gel hadi bakayım içeri. Hadi gel. Koş Onur, koş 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 koş. Aferin Onur, markette düştün, gel. Dikkat et. Onur magnum mu tofita mı? Kornet mi şeker mi?
Onur bu sefer ne var elinde? Ne yapıyorsun? Onur. Onur ne yapıyorsun? Niye aşağıya su döktün? Ben de sanıyorum ki çiçekleri sulayacaksın. Niye yaramazlık yaptın, suyu balkondan aşağı döktün Onur? Onur bu sefer ne var elinde? Ne yapıyorsun? Onur. Onur ne yapıyorsun? Niye aşağıya su döktün? Ben de sanıyorum ki çiçekleri sulayacaksın. Niye yaramazlık yaptın, suyu balkondan aşağı döktün Onur?
Evet evet temizle Onur onları hadi. Çıkar arabaları. Aferin benim Onur'uma. Öyle bir şey deme. Ne? Onur! Onur ne yaptın oğlum sen? Onur suyu niye dök? Teşekkür ederim. O köpeğin nerede? Köpeğini getir bir. Getir getir bakalım, köpeğini bir kur. Çok yaşa. Köpeğini kur bakayım. Ses çıkarıyor Onur.
Babayı bekle oğlum, babayı bekle. Devran'ın yanına gidiyoruz. Devran salonda arkadaşlar. Şimdi salonu hep beraber göreceğiz. Bekle, anne nerede? Bak anne de buradaymış. Salona geldik. İşte Devran orada. Onur onu aşağı atmayacaksın değil mi? Bize kızarlar. Hayır sakın atma. Onur. Ne yaptın? Onur aşağı attın. Yaramaz Onur, yaramaz. Git al onu şimdi. Onur onu aşağı atmayacaksın değil mi? Bize kızarlar. Hayır sakın atma. Onur. Ne yaptın? Onur aşağı attın. Yaramaz Onur, yaramaz. Git al onu şimdi. Koş Onur, koş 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 koş. Aferin Onur, markette düştün, gel. Dikkat et. Onur magnum mu tofita mı?
Bu.
Kornet mi şeker mi? Devran benim montumu giyme. Kendi montunu giyeceksin bak. Hadi çıkar benim montumu.
Sen diyorsun.
Kocaman oldum biliyor musun? Çıkarsana montumu. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Bak bana şaka yapıyor bak şimdi. Kendi getirecek bak şimdi.
Baba sana şeker.
Aa teşekkür ederim. Bakayım. Aa şeker yok ama bunda. Şeker yok, beni mi kandırdın? Onur bu Ozmo var. Tut bunu. Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam hadi görüşürüz. Az önceki söylediğini bir daha söyle bakayım.
Annenin çöpe, ve çöpe attı.
Annenin terliklerini çöpe mi atacaksın? Anne kızar ama bize.
Ama bak bir tane daha var.
Onur. Al bakalım bir tane sana. Al bakalım bir tane de sana.
Ben de babam bana
Ve sana da.
Çocuklar, bu Ozmo Kornet kimin? Senin mi?
Gideceğim anneciğim.
Afiyet olsun.
Hmm.
Çıkar ayakkabını hadi gel. Hadi gel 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 gel. Kaldı şakası yaptım.
Sen ne yapıyorsun yerde? Gel gel, şaka yaptım. Hayır hayır gel. Düzenle ayakkabılarını, aferin. Anne, anne gidiyor bak, anne gidiyor.
Korkuyorum.
Babam var ya anneciğim.
Baba var ya oğlum.
Hayır.
Gidip gelecek hemen, markete gidip gelecek.
Hayır.
Ben varım ya, oyuncak oynuyoruz ya.
Hayır annemi.
Anne. Devran kaç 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 kaç. Hadi Devran gidiyoruz. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Aç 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 aç. Onur, Onur bak bak bak. Onur bak. Onur görüşürüz. Onur bay bay. Kaç, kaçtım ben, kaçtım. Kaç. Onur, yürüyen merdivenden mi iniyorsun alışveriş merkezinden? Az önce de çıkmıştık değil mi? Ama elini çek oradan bak, pis olacak. Kalk ayağa. Kalk. Ben seni tutarım, kalk, korkma. Heh, indik mi? Ben de düşerim ama dikkat edeyim, tamam mı? Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi? Bu da Onur için. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Onur. Geldim geldim geldim. Bakalım. Afiyet olsun Onur. Nerede nerede Onur, nerede kaybolmuş, bulamadım.
Ayağı var.
Ayak mı var orada? Gıdıkla bakalım çıkacak mı? Gıdıkla gıdıkla. Gıdıkla saklanmış, buraya saklanmış. Gıdık gıdı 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 gıdı. Kızdı kızdı. Onur'un sesini duydum arkadaşlar. Onur'un sesini duydum. Onur nerede acaba? Neredesin? Ee, Onur yok burada. Onur neredesin? Onur senin yatağın.